Selam, herkese merhaba. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün videomu birazcık geç başlatıyorum. Akşam yemeği hazırlıklarında video başlangıcı yapayım dedim. Bugün bütün gün ev işi yaptım arkadaşlar. Çamaşırlarımı bitirdim. Onlar kurudu bile. Yemeğimi yaptıktan sonra da ütülemeye başlayacağım. Caner'in kıyafetlerini de hazırladım hastane için. Gömleğini, pantolonunu. Onlar da kurudu. Ütüleyeceğim inşallah ve bavula kaldıracağım. Şimdi ben akşam yemeğine ne yapıyorum? Taze fasulye ayıkladım. Böyle suyun içinde bekletiyorum. Ve tatlı olarak da birkaç gündür sürekli olarak canım sütlaç çekiyor. Caner gidip BİM'den alıyordu. Dedim ki artık BİM'den almana gerek yok. Ben kendim yapayım evde. O yüzden onun da tarifini vereceğim. Çok güzel, çok pratik oluyor. Ve bu kaplardan almıştım biliyorsunuz. Şöyle bunları da kullanmak bugüne nasipmiş. İlk defa sizinle beraber kullanacağım. Fırında sütlaç yapacağım. Caner de bayılır. Bakalım becerebilecek miyim? Bir de size Miralinda için gelen kartları göstereyim. Bakın hediyeyi. Allah'ım böyle bir güzel paket olamazdı. Tabii ben bunu açtım, baktım. Bu hediye bize Alahane sayfasından geldi. Instagram sayfası ve Trendyol'da da satışları başlamış sanırım. Şöyle içerisinden beklemediğim bir sürpriz çıktı. Şöyle gece lambası bakın. Teşekkür ederim bu ince düşünceleri için. Buna bayıldım gerçekten ve gelelim kartlarımıza. Sayfalarında birçok çeşit kartlar mevcut. Büyük ihtimalle bilenleriniz vardır. Anne oluyorum, baba oluyorum, ilk kalp atışını duyduk gibi kartlar da var. Fakat biz bu aşamaları geçtiğimiz için ben bu şekilde kartlardan aldım. Bakın. Tam da bizim konseptimize uygun gökkuşağı ve unicorn. Dünyamıza hoş geldin. Bir haftalık, iki haftalık. Bugün 1 yaşındayım. Bugün ilk defa anne dedim. Baba dedim. Banyo zamanı. Bugün ilk defa emekledim. Yani bu şekilde kartlar var. Benim çok hoşuma gitti. Fikir olsun diye de sizlerle de paylaşmak istedim. Siz de gidip Alahane sayfasına bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunları da gösterdiğimize göre bence ilk önce tatlımızdan başlayalım. Bir Nescafe fincanı pirincimi yıkadım. Ocağıma aldım. Üzerine geçinceye kadar da su ekledim. Şimdi kaynamasını bekleyeceğim. Kaynarken de ben de o sırada akşam yemeğine başlayayım. Gebeliğimin son günlerindeyim diye sanırım iştahım pek yok. Ama canım da istedi taze fasulye. Dolabımda duruyordu ne zamandan beri. Dedim ki bugün yapalım. Bunu süzeyim ben.
Ev salçamızı kullanmaya başladım. Gerçekten yemeklerin tadı değişti. Özlemişim. Uzun zamandır yiyemiyorduk. Marketten alıyorduk. Kayınvalidem yapmış. Bana da böyle verdi. Bu beni idare eder belirli bir süre. Daha yapacaktı galiba ama domates bulamadı güzel. Yaptıktan sonra yine verir. Aşağıki evde yapıyor. Biz normalde terasta yapıyorduk. Benim gebeliğim de son günleri olduğu için dedi ki hiç burada uğraşmayalım. Direkt ben kendi evimde yapayım dedi. Orada yapıyor artık. Öyle taze fasulyemin bir suyu eklenecek. O kadar. Birazcık rengi değişsin diye bekliyorum. Pirinçlerim suda haşlandılar. Bakın böyle güzelce kabardılar. Şimdi içerisine 1,5 su bardağı toz şeker ekleyeceğim. 4 su bardağı da süt. Şimdi diyeceksiniz bana neden sütü ölçmeden ilave ettin diye. Ben içerisinden 1 su bardağı süt içmiştim zaten. O yüzden hiç ölçmeme gerek yoktu. 1 litre sütte 5 su bardağı süt var. Biliyorsunuzdur zaten. Öyle şimdi tekrardan kaynamaya bırakacağım. Ve sütlacım olacak. Sütlacımın kaynamasına yakın da bir paket vanilya ekleyeceğim. Ondan sonra fırına alacağım inşallah. Bakalım nasıl olacak tadı. Sütlacımın kıvamı bu şekilde pişirdim. Şimdi güveçlerimi alacağım. Fırın tepsimin içerisine su doldurdum. Bu şekilde olduğunda güveç çatlamıyormuş. Fırınımı da 200 dereceye ayarladım. Üzerleri kızarana kadar fırında pişecekler. Umarım güzel olur. Sütlaçlarım hazır. Bu benim ilk deneyimimdi. Şu mesela kızarmamış ama daha fazla tutmak istemedim yanarlar diye. Çünkü bunların üzerleri çok güzel olmuş. Şimdi ben BİM'e gideceğim. Evde eksik olan yoğurdumuz vardı. Yoğurt alayım. Yanına cacık yapacağım taze fasulyenin. Öyle bu videoda yarın devam edeceğim inşallah. O zaman yarın görüşürüz. İkinci günden tekrardan merhabalar. Dün sizlere bir sürü ütümün olduğunu söylemiştim. Ama bir tanesini bile ütüleyemedim. Çünkü çok yoruldum. Sütlaçla uğraştığım için mi bilmiyorum artık. Bir yorgunluk geldi. Hiçbir iş yapamadım. MasterChef de vardı. Onu izledik. Zaten Caner'in en sevdiği. Dün taze fasulyeyi yaparken soğanları Caner doğradı. Böyle onlar gibi doğruyor. Tak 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 tak. Dedim dur elini keseceksin. Allah'ım yarabbim. Aynı onlar gibi oldu başıma. Şimdi ben Caner'in kıyafetlerini ütüleyeceğim.
Bavula yerleştireceğim bunları. Sonra nasipse bavulumuzu artık arabaya koyma vaktimiz geldi. Miralinda'nın her an gelebilme ihtimali olduğu için dedim ki bavulumuzu yerleştirelim. Çünkü o sırada nasıl olacağımı bilemiyorum, ne yapacağımı bilemiyorum. Dedim ki en azından yerleştirelim de kafam rahat etsin. Fotoğraf çekiminde giyeceği pantolonu ütülüyorum şimdi. Bir de gömleği var, onu ütüleyeceğim. Bu arada ben hazırlandım bu şekilde. Elbisemi de giydim. Dışarıya çıkacağız. Dedik bugün birazcık gezelim. Ama nereye gideceğiz bilmiyorum. Caner bizi nereye götürecek bakalım. Caner'in kıyafetlerini hazırladım. Pantolonu, şortu, tişörtleri var burada. Tişörtleri de şortun arasına sıkıştırdım. Bu bölüm benim için. Bu bölüm de Caner için olacak. Gömleği bavula koymayacağım tabii ki. Geceliklerimi de koymadım. Onlar çünkü buruşacaklardır. O yüzden onları böyle doğumum geldiği zaman hemen arabaya asacağız. Burada da Miralinda'nın eşyaları var. Miralinda'nın eşyası bizimkinden daha çok. Yani bu şekilde yaparak ikiye ayırmış oldum ki Caner'in de kafası karışmasın. Artık bavulumuzu arabaya koyma vaktimiz geldi. Kapağını da kapatalım. Evet. Hadi bakalım. Evden çıktık şimdi. Hava yine çok sıcakmış ya. Klimayı açmıştım ütü yaparken. Ne güzel buz gibiydi. Caner şimdi bavulu arabaya koydu. Hadi bakalım. Dışarı.
Kardeşim bilgisayarını da koydum.
Ha, Aleyna'nın bilgisayarı da bizdeydi. Onu tamir ettirmiştik. Annemlere de gitmek istiyoruz bu ara ama ben korkuyorum bir şey olur diye. Bugün bile dışarı çıkarken birazcık korku var içimde. Geldim. Gaziemir'deki outlet merkezine gidiyoruz. Orada Elsiva'nın, Koton'un, Filo'nun ve Defacto'nun outletleri var arkadaşlar. Yorumda bana söylemiştiniz oradaki outlet'e gidersen bir sürü ürün çeşidi bulabilirsin diye. Aslında yine alma amacıyla gitmiyorum ama yine de bakacağım. Gene bulursam böyle 12 liraya 13 liraya ürünler alırım mutlaka. Gerçekten outletlerde bayağı bir indirimli ürünler bulabiliyorsunuz. Ben Mira için aldığım elbiseyi Elsiva'nın normal mağazasında 50 TL'ye görmüştüm. Ama outlet'inde 13 TL'ydi. Yani aradaki fark bayağı bir var. O yüzden iyice araştırmanız gerekiyor böyle outletlere gittiğinizde. Aralara sıkışmış olabiliyor. Bakacağız bakalım. Biz geldik. Bakın şöyle uzaktan göstereyim arabayı park etmeden önce size. Otoparkta yer de var çok şükür. Normalde burada yer bulmak imkansız. Biz hafta içi geldiğimiz için yerler var. Şimdi bakalım nereye girsem, ne yapsam acaba. Bu arada Caner'in damatlığını da buradan almıştık. Neydi ismi? Altın Yıldız. O da var. Filo var bakın.
Şimdi gezeceğiz bakalım. Elsva Outlet'teyiz. Ürün çeşitleri o kadar fazla ki bakın burası sadece erkek reyonu. Böyle ucu bucağı yok. Şimdi ilk önce bir Caner'e bakalım neler var. 15 liraya tişörtler görüyorum. 20 liraya var.
Kendinden çok beni düşünen koca yürekli karım benim.
Evet, ben ilk önce mağazaya geldiğim zaman erkek reyonuna bakarım. Sonra <laughs> evet.
Caner'e bir şey var mı diye. Sana zaten hep var.
Evet, bakın böyle bir sürü deniz şortları. Ay aşkım, burası çok güzel ya.
Denize gidemeyeceğiz sana. Deniz şortu bakma hiç.
Kız bebek bölümüne uğramasaydım olmazdı. Bakın. Mickey Mouse'lu. Mickey Mouse'lu değil mi bu aşkım? <laughs> Piyasa 18 TL'ymiş. İlk gözüm buna gitti. Onlar aşkım çok büyük.
Olsun aşkım, büyüyünce giyer.
Bu tulum da çok güzelmiş. Yeri çok güzel. Burada çok çeşit var. O yüzden biraz bayağı bir karışık. Bu da şöyle bir ikili takım. 10 yaş için elbiseler bakıyorum. Ve burada kendime bir elbise buldum. Beyaz. Penyesi de o kadar güzel ki.
10 yaş mı?
10 yaş ama bu bana olur.
Değil mi?
Vallahi kabinde bir denemek istiyorum. Böyle penye elbiseleri sevdiğimi söylemiştim size. Fiyatı da 35 liraymış. Bir tane de böyle bir elbise buldum. Siyah. Bakalım bunu da deneyelim. Bu elbiseyi de deneyelim. Umarım güzel olur. Şu anda 3 tane elbise buldum bakalım bedenime göre. Şimdi kabine doğru gideyim ben artık. Şu an üzerimdeki elbise 9-10 yaş bir elbise arkadaşlar. Çok rahatlıkla oldu. Ve gerçekten çok da beğendim bu elbiseyi. Bilmiyorum alsam mı, hiç de göstermiyor. Çok güzel. Biraz da zayıfladığımı düşünürsek doğumdan sonra çok da güzel olur bence. Evet, şimdi de şöyle bir elbise denedim. Fakat bu üzerimdeki XL beden. O yüzden bayağı bir bol oldu. Kolları böyle bu şekilde balon kol. Aslında şu alt tarafı çok rahat ama üst tarafından bayağı bir rahatsız oldum. Çünkü çok açık durdu ve bol durdu. Şimdi son bir tane elbisemiz kaldı ama bu elbiseyi gerçekten çok beğendim. Bu arada giymiş olduğum elbisenin bedeni 11-12 yaş. Çok güzel oldu. Bunu kesinlikle alacağım sanırım. Şimdi bir de buradaki elbiseyi deneyeyim. Bu da siyah renk. Hamileyim diye reyonlarda hep büyük beden elbise baktım ama bence hata etmişim. Aslında o kadar da büyük beden bakmama gerek yokmuş ve görüyorsunuz. Bu XL bir elbise ve bakın ne kadar bol.
O yüzden bu da olmayacak. Bunun fiyatı bu arada 25 TL'ydi. Çok uygun ama bayağı bir büyük beden. Küçük bedeni de yoktu. O yüzden bunu denemek istedim. Şimdi Elsiva'dan sadece bunu alıp yan taraftaki Koton'a gidelim. Biraz da oraya bakalım neler varmış. Bu arada gözlüğümü de taktım. Gerçekten hiçbir ürünü göremiyordum. Bulanık görüyordum. Şimdi Koton Outlet'e geldik. Şöyle bir elbise deneyeceğim. Aslında tam olarak sarı değil ama kamerada sarı çıkıyor. Çok güzel bir renk tonu var. Bir de böyle pembe bir elbise deneyeceğim. Bu sezonda 100 TL'ydi. Şu anda 45 TL. Bunun da fiyatı hemen söylüyorum, 30 TL. Şimdi bunları deneyelim bakalım nasıl olacaklar. Umarım kamerada sizlere güzel yansıyordur. Buradaki ışıktan kaynaklı mı bilmiyorum. Biraz farklılık gösterebiliyor. Bu üzerimdeki 40 beden. Şuraları yine açık oldu. Hani hamilelikten sonra kesinlikle bunu giyemem diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir bol. Uzunluk olarak da bu şekilde gayet ideal boyutları. Böyle aslında rengi çok tatlı ama maalesef bunu alamayacağım. Çünkü çok büyük. Evimize geldik ve birçok mağazaya girdim arkadaşlar. Çekmediğim yerler de vardı. Fakat artık gerçekten hiçbir şey almak istemiyorum. Nedendir bilmiyorum. Büyük ihtimalle büyük beden tercih ettiğim için olabilir.
Zaten bu aralar çok fazla dışarıda çıkmayız artık ya.
Evet.
Yeter, doğuma kadar artık çok çıkmamaya çalışırız.
Sabah da sizlere bahsettiğim gibi bu sıcaklarda artık dışarıya çıkmayacağım. Ve az bir sürede kaldığı için ne olur ne olmaz evde durmamız daha mantıklı. Elsiva'dan aldığım elbiseyi göstereceğim. Caner de burada ne yapıyor?
Çakma taco.
Gerçek taco değil mi bu?
Şimdi videoda taco yapacağım dersem içinde şu olmalı bu olmalı falan olacak. Ben o yüzden çakma diyorum.
He. Çakma taco yapıyormuş. Çok lezzetli oluyor. Biz ara sıra böyle yapıyoruz. Ama hiç videoya almadım galiba. Instagram hikayelere koymuştum sadece. Tavuklu da yapıyoruz. Tavuk dönerli. Şimdi et dönerli yapacağız. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. BİM'den aldığımız lavaşla yapıyor Caner. Çok güzel oluyor ama ya. Bir de onu güzel böyle kıvırıyor. Hiçbir yerinden akma da olmuyor.
Şimdi gösteririz. Sen kıyafetini göster.
Tamam.
Ben de bu sırada dönerlerimi ısıtıyorum. Yani zaten bunlar pişmiş oluyor.
Tamam.
Şöyle.
MasterChef'i izlemekten artık aşçı oldu başıma. Böyle böyle yapıyor, ocağı da batırıyor. <laughs> Allah'ım ya. Evet, elbiseyi zaten kabindeyken gördünüz.
10 yaş.
Bu dur ya, 10 yaş değildi.
<laughs>
11-12 yaş. Yani.
11-12 yaş yazıyor.
Ama çok güzel ya. Böyle kadın reyonunda gerçekten hiç güzel elbiseler yoktu ama çocuk reyonunda gayet güzel elbiseler var. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer küçük beden giyiyorsanız mutlaka çocuk reyonuna bakın. Özellikle Zara'nınkinlere ve Elsiva'nınkinlere güzel elbiseler çıkabiliyor.
Sadece bu elbiseyi aldım. Üzerimde de gördünüz yani. Çok böyle efil efil, böyle çok tiril tiril bir elbise. Bunu aldım. Bir tane daha beyaz elbisem vardı benim ama o bunun kadar rahat değil. İçerisinde çok rahat edemiyorum. Omuzları düşük olduğu için.
Bu hamilelik boyunca sırf elbise aldın aşkım. Her yer elbise de oldu. Hiç böyle ne bir tişört, ne bir ne bileyim kot, hiçbir şey almadık.
Evet.
Sadece elbise aldık yani. Şu an gardırop elbise dolu.
Elbise aldım. Allah, bir sürü elbisem oldu. Bu bahaneyle bir sürü elbisem olmuş oldu. Normalde ben hep kot giyerim, şort giyerim. Ama tamam, yakınlaştırayım.
Etler hazır.
Daha detaylı göstereyim size.
Baharat, tuz, kimyon.
Ve şey mi? Pul biber.
Bir de Tuğba bunu çok sevdiği için pul biber.
Çok dökme bana.
Az koyuyorum zaten. Sonracığıma turşu. Bunu lezzetli yapan ne biliyor musun Tuğba?
Ne?
Lavaşını pişirmek. Yani lavaşını tost makinesine bastırıyoruz ya.
Evet.
O çok lezzetli yapıyor bunu. Bir de ketçap mayonez. Normalde ben buna barbekü de koyuyordum ama barbekü hiçbir yerde bulamıyoruz bu aralar. En son Migros'tan almıştık. O da bitti. Yine Migros'a gitmemiz lazım. Çünkü A101'e BİM'e geliyor yılda bir kere. İkinci defa gelmiyor. Her tarafını kapatacağız bunu. Çünkü tost makinesine bastığımızda dağılmasın.
Takolarımız hazır mı usta?
Hazır. Şöyle koyuyorum.
Bakın.
Normalde buna peynir de koymak lazım da bu sefer unuttum.
Evet, peyniri unuttuk bu sefer. Olsun. Böyle de lezzetli oluyor. O zaman bize afiyet olsun. Yiyor musun?
Yere düşen bir.
Karnımızı doyurduk. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Sizler de evlerinizde deneyin isterim. Harika bir tadı var. Luna ile beraber sizlere artık burada veda edelim, değil mi Luna? Luna da uyku moduna geçti. Salonda klima yandığı için burada rahat rahat uyuyabiliyor. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. İsmim aşağıda yazıyor, Tuğba Caner Home. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.